Sayın seyirciler, Kayseri Yahyalı Aladağlar Milli Parkı'nda Kapuz Şelalesi'nde Bayram Ustam bizlere müzik ziyafeti veriyor. Ekip arkadaşlarıyla birlikte gezi esnasında Kapuz Şelalesi bizleri hayran bıraktı. Bu hayranlık karşısında Bayram Ustam'dan bir müzik dinlemeden geçemedik. Buyurun hep birlikte dinliyoruz.
Halk Ozanı Bayram Kabadayı.
Estağfurullah.
Evet, Bayram Kabadayı halk ozanımızı hep birlikte izliyoruz.
İlkbaharı geldi Anadolu'nun, İlkbaharı geldi Anadolu'nun. Silifke'de çiçek açtı nar şimdi. Her tarafı yeşillendi Anadolu'mun. Sultan Dağı benek benek kar şimdi, kar şimdi. Eğri yolları yayaların kavşağı, çayır çimen sevgililer döşeği, Hora teper Trabzon'un uşağı, dadaşların oynadığı bar şimdi, bar şimdi. Çıksam baksam Çamlıca'nın başına, iki kıta bir boğazda aşina. Kara koçum gel yorulma boşuna, İstanbul'u tarif etmek zor şimdi, zor şimdi.
Kara koçum gel yorulma boşuna. Yahyalı'yı tarif etmek zor şimdi. Yahyalı'yı tarif etmek zor şimdi. Zor şimdi. Alkış. Sen o bak traktör camcam da alkışlıyor.
Ellerine sağlık, ellerine.
Evet. Traktörcü amcamız bile bu müzik ziyafetine dayanamadı. Bizleri izledi, alkışlıyor. Kendisine teşekkür ederiz. Bilhassa halk ozanımız Bayram Kabadayı'ya sonsuz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ekip arkadaşlarıyla birlikte Kapuz Şelalesi'nde bu çay ziyafetiyle birlikte şelalenin şırıl şırıl akan sularının görüntüsüyle,
Bir de ozanımız şairimizden bir güne uygun.
evet, evet, bu müziğin arkasında bir dörtlük isteriz.
Garip yolcu. Sarı çiğdem, mor menekşe laleler. Yeşil vadilerde açtı mı dağlar.
Vay.
Kuşlarınız deli deli ötüşüp baharda şevk ile uçtu mu dağlar.
Bravo.
İnerek bir yiğit dorutayından, yanarak yürüyüp dere boyundan, soğuk pınarından, karlı suyundan, ağzı dona dona içti mi dağlar. Ben yıllardır birisini ararım, düşte görsem yine hayra yorarım. Bir derdim var, bunu size sorarım. Benim garip yolcum geçti mi dağlar.
Bravo. Teşekkür ederiz Sayın Aşık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olasınız, var olasınız. Zirveikelam.com sizlere bu güzel ziyafeti sundu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür